Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Cipsin daha kolay yanma yolunu yapıyoruz. Herhangi bir, bir cips, evet, herhangi bir cips olabilir.
Cips tabağı. Şimdi arkadaşlar şunu kapı açalım.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar biz kestirmesini yapıyoruz. Şöyle tam bakın arkadaşlar, bak. Bak.
kenarlardan şöyle.
Şöyle yok.
Şöyle şuradan kopartalım. Şöyle, şöyle bir delik açtık bakın.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir delik. Bakın.
Sonra şöyle altını hiç ellemeyin. Aa, bakın bedava çıktı.
Bedavası.
Bakın arkadaşlar bir tabak. Şimdi hoşlanmıyorsanız şuralarını kesebilirsiniz.
Evet.
Bizde bir şey olmaz. Biz hoşlanıyoruz. Biz hoşlanmıyoruz da. Sen çok kötü olmadı. Çok da kötü olmadı da bakın işte cips tabağı oldu. Size getirip gösterelim. Tamam mı? Elleme gerek yok. Bakın cips tabağımız işte. Bir tam cipsi şöyle. Önceden böyle tamamen de sonra şöyle bakın şurası.
Şöyle. Şöyle bantlı bantlayabilirsiniz.
Bak tam şurasından kestik.
Evet.
Şöyle sonra açtık elimize. Tamam. Güle güle arkadaşlar.
Bedava cips de çıktı. Çok güzel.
Yes. Güle güle.
Güle güle. Abone